Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox. Ay pardon. Ya ben de Roblox'a taktım. Roblox diyorum. Roblox, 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 Roblox. Şimdi arkadaşlar Thug Life şey yapacağız. Thug Life'da kendi fotoğraflarımızı havalı yapacağız. Fotoğraf çek. Kendimi çekeceğim, havalı yapacağım. Şöyle ağzımı şöyle yapacağım. Çünkü duman ekleyeceğim. Tamam. Tamam'a basıyoruz. Resim yükleniyor şimdi. Evet. Etiket, şapka. Şapkalar. Burada bir sürü Thug Life şey var. Oo. Bak ben bir kralım kral. Yeah. Biraz daha büyük, daha büyük, kocaman olsun. Tamam. Şimdi içinden geçirelim kafamın içinden. Hop, tamam. Ya şaka yapıyorum, şaka. Hop. Aman bu da çok küçük oldu ya. Ben kendimi cool yapacağım. Havalı havalı. Havalı ve cool. Benim kendimi kral yapmayacağım. Sil. Şakalar. Neyi tak biliyor musun? Bunu tak, bunu. Tam bana uyacak bir şey bu. Seçimi kaldır. Tamam. Duman. Hangisi olsun? Bu olsun. Yok ya. Sil sil sil. Duman. En iyisi bu. Ama biraz küçültmemiz lazım. Şöyle. Ağzına sok, ye onu. Evet. Dumanımızı da yaptık. Gözlükler. Burada bir sürü gözlükler var. Oh yeah, oh yeah. Ben bunu istemiyorum. Yeah. <laughs> Seçimi kaldır. MLG'ler. Bu. Küçült. Benim tam yanağımdan vursunlar. Burada bir tane daha var. Silah vardı. Hop.
<laughs> Bence uyumlu oldu. Şimdi metin. Metin nasıl yazılsın? Böyle yazılsın, böyle. Thug life. Şimdi paralar, paralar. Paralara gelince ben burada birazcık abartıyorum. O yüzden yapıyorum. Ben para para delisiyim. Paraları severim burada en çok. Up. İşte tamam. Seçimi kaldır. Şimdi başka. Paralar. Paralar dökülsün. Öye öye tüm alanı kapladı be. Ve sonra dolarların üstü üstüne koyulduğu resim. Seçimi kaldır. Ay tepkiler değil. Heh, tamam. Şimdi bunlar birazcık noob'lara göre ama bize göre prolara. Çünkü her paraları isteriz. 1 dolar olsun, 10, 100, 10 bin olsun, <laughs> hepsini isteriz. Burada dolarlar olduğu için dolar diyorum. Bunu buraya koymayacağım. Bunu şöyle koyacağım. Yok ya. Nereye koyacağım? Böyle olsun. Yere düşmüş gibi gözükür. Aynen böyle yapınca yelpaze oluyor ya. Yere düşen yelpaze parası. Seçimi kaldır. Üf, para delisiyim ben. O altın külçeler. Üf. Üstüne koy, üstüne koy. Seçimi kaldır. Para. Bu. Bunu şöyle koy. Seçimi kaldır. Para, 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 para. Dünyanın en iyi külçelerinin sahibiyim artık. <laughs> Üstüne koydum, kale gibi oldu ya, para ve altın kalesi. Allah'ım.
Bigo Life'ı boş ver. Üf. Buna ne dersin bebeğim? Yeah. Bunu da buraya koy. Para. Al şunu. Çuval. Çuval parası. Para çuvalı. Koy. Para. Bunu. Hop şuraya koy. Yes. Paralarla zengin biriyim ben. Evet. Diğerler. Diğer var mı? Bıyıklar var, saçlar var. Görünmez bir adam yapacağım. Seçimi kaldır. Diğer.
Şimdi her bir damlanın kıymetini daha da iyi anlıyoruz. Hayatımızda ufacık değişiklikler yapsak, bugünümüz ve yarınlarımız için her sene milyonlarca ton suyu kurtarabiliriz. Bulaşıkları sudan geçirmemek.
Üf. Yaptık arkadaşlar. 7 dakika sürmüş.
Yarının suyunu korumaya gücümüz yeter. Yeni gümüş
Artık indir.
kimyasal maksimum güç.
Üf üf. Ne yaptık kardeşim ya? Yaptık. Haber kaynağı. Abi üf üf. Şimdi bu Facebook'a gönderildi. Instagram'a gönderemem çünkü benim Instagram'ım yok. Git şu Facebook'a. Üf bak bak bak. Ya, gitti mi? Ne? Arkadaşlık istekleri mi? Ne? Hiçbir şey anlamadım. Anda bildirimler. Bildirimler.
Benimkiler daha iyi bir kere. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Ve bitti.